Herkese merhaba arkadaşlar. 882 tane taş tahta parçam var. Kalıntılardan kazandığım. Halen de kalıntılara gönderiyorum arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlarımız sormuşlar. Arkadaşlar aslında bakın, benim ana hesabım buradan başka bir tanesi. Videolarımı izleyenler bilir. Ama bu da benim yan hesabım. Başka arkadaşımın hesabı. Yani ona bakıyorum arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar DSS toplama yapıyorum. Ondan sonra burada güç kazanıyorum. Hani oyunda bazen nasıl bu kadar güç sıkıntımız var, nasıl çözebiliriz diye. Arkadaşlar buradaki güçleri şuradaki nakliye senediyle bir sonraki arkadaşlarıma gönderiyorum. Bunun da en kolay bulma yolu arkadaşlar tahta kalıntılardan bulduğum çekiç parçalarıyla, bakın arkadaşlar burada kalıntılardan bulduğum parçalarla buradan alıyorum ve diğer hesaplara arkadaşlarıma gönderiyorum açıkçası. Yani ne kadar çok yan hesabınız olursa arkadaşlar o kadar iyi ama yani çiftlik hesabı da diyoruz. Bu konuda aslında fazla açıklamaya girmek istemiyorum ama birçok büyük oyuncular bilir. Ne kadar çok arkadaşlar çiftlik hesabınız ve alt hesabınız varsa o kadar oyunu daha hızlı geliştirebilirsiniz. O yüzden ben şimdi 800 küsür tuğla parçasını sizinle birlikte hızlı bir şekilde açacağım arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. Buradan da çok güzel ödüller veriyor bu arada bize. Bunları ben seviyorum arkadaşlar ama çok olunca da kırmak böyle insanın gözüne geliyor. Bu sebeple biriktirip güzel bir video yapmak istedim. Burada topladıktan sonra zaten ben çıkıyorum arkadaşlar. Asıl amacım dediğim gibi bana yani general parçaları verirse iyi ama en çok istediğim olay şu arkadaşlar, nakliye senedi. Çünkü diğer arkadaşlarıma ve diğer hesaplarıma diyeyim daha doğrusu malzeme göndermek için en çok onlara ihtiyacım var. Ve bunu da bulmanın en kolay yolu bir Hidra etkinliğine pazartesi salı günü katılmak arkadaşlar. Bir de buradan bulmak arkadaşlar. Buradan da dediğim gibi arkadaşlar aslında güzel general parçaları da alabilirsiniz. Mesela Hannibal ve Roland, Elektra bütün parçaları burada. Yani ilerleyen günlerde büyük ihtimalle arkadaşlar Minamoto falan buraya eklenecektir mutlaka. Ares kanından dolayı açıkçası gelmesi lazım ve gelecek arkadaşlar. Ondan dolayı burada hem general parçalarınızı biriktirebilir, hem stamina kazanabilir, hem de Nakliye senetlerini çok kolay bulup birbirlerinize, arkadaşlarınıza çok kolay malzeme sandığı gönderebilirsiniz. Yani RSS'leri gönderebilirsiniz. Güç gönderebilirsiniz. Oyunda ticaret yapabilmek için arkadaşlar bunların hepsine ihtiyacınız var. Ve çok değerli. Dediğim gibi arkadaşlar diğer ödüller de es geçmiyorum. Ben söylemiyorum ama şu an bakın. Yani birçok bakın Elektra geldi arkadaşlar. Yani bu şekilde parçalar var. Birleştirip Ares kanını kullanarak elektranızı çok güzel bir şekilde geliştirebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar bir tane özellikle elektra parçasını yani elektra ve Ares kanı kullanarak nasıl geliştirebiliriz? Bunun için de özel bir video hazırlayacağım. Belki isteyen arkadaşlarımız olabilir ama beğeni ve takipçilerimiz fazla olmadığı için arkadaşlar bazen uğraşmıyorum. Acaba boşa mı kürek çekiyorum diye düşünmüyor da değilim açıkçası. Çünkü yani zevk için yapıyorum ama yani sonuçta emek harcıyorum, video çekiyorum. Yoksa ben bunları zaten direkt emülatör bilgisayarımda arkadaşlar emülatöre bağlayıp çok kolay bir şekilde yapabiliyorum. Otomatik kırıyor arkadaşlar. Emülatörle ilgili arkadaşlar birçok video istiyorsunuz ama emülatörle ilgili pek ben video çekmek istemiyorum açıkçası. Çünkü emülatörün şöyle bir şey var. Bazen verdiğimiz bilgiler bizi mimleyebiliyor. Yani hesaplarımızın askıya alınmasını belki ileride, bakın arkadaşlar güç geldi. Hatta ve hatta burada Hannibal parçasını alalım ileride. Bu alt hesabım ama arkadaşlar istediğim an bunu K35'e çok kolay bir şekilde götürebilirim. Yani orada işime yarayacak bu. Bu şekilde arkadaşlar kalıntılara gidip çekişleri alıp çok güzel bir şekilde böyle ödüller kazanın. Ben biraz sıkıldım sanki ama siz izleyin diye bunu devam ettireceğim arkadaşlar. Yani konuşacak bir sohbet <laughs> edecek bir konu da bulamıyorum. Başka ne anlatabilirim? Bir de arkadaşlar yeni arkadaşlarımız çok soruyor. Yani yeni oyuna başladık, ne yapabiliriz? Arkadaşlar en önemlisi büyük bir klana gideceksiniz. Büyük bir birliğe gireceksiniz. Orada zaten diğer güçlü oyuncular, yani bu oyunun mantığı şu. Yani büyük oyuncular küçük oyunculara yardım etmeyi çok seviyor. Çünkü arkadaşlar büyük oyuncuların sizin yani iki malzemenize 10 tane güce, 100 tane ya da 1000 tane güce ihtiyacı yok. Çok fazla şeyleri var. Yani malzemeleri var. Yani size anlatamayacağım devasa büyüklükte para harcıyorlar. Yani çünkü onlardaki dolar kuru, euro yani ülkelerinde kendilerini yormuyor.
Ama bizdeki dolar kuru yüksek olduğu için bizi çok etkiliyor arkadaşlar. O sebeple onlar bu paketleri çok kolay alabiliyor arkadaşlar. Yani devasa malzemelere ve çok hızlı gelişimlerini zaten siz de görebiliyorsunuz. Yani adamlar parayı basıp hemen 5 milyon, 10 milyon güce ulaşabiliyor maalesef. O yüzden yani biz free to play, yani F2 play para vermeden oynayanlar da böyle size bilgiler veriyoruz arkadaşlar. Yani umarım beğenirsiniz. Sizden gelen yorumlar ve beğeniler gerçekten hoşuma gidiyor. Yani bu işi tekrar ettiği zaman zevk için, sırf sizler için yapmaya devam etmek istiyorum. Bazen böyle değişik arkadaşlar, burada ödüllere ben odaklanmıyorum. Dediğim gibi bana güç ve aslında general parçalarına bile ihtiyacım yok. Sadece nakliye senedi için sırf bunları kırıyorum. Çünkü bana diğer hesaplarıma bunları, yani malzemeleri ve malzemelerden daha çok güç, stamina göndermem için o gerekiyor arkadaşlar. Yani diğer ana hesabımda tabii yani bundan çok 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 fazlası var. Sadece ana hesabımda pek arkadaşlar şey yapmıyorum, kalıntı toplamıyorum. Ama sadece elektra parçaları için bunu yapmam gerekecek. Çünkü elektrayı çok iyi bir şekilde saldırı generali yapmak için uğraşacağım arkadaşlar. Özellikle de videolarını çekip size söyleyeceğim zaten. Bakalım neyle karşılaşacağız, ne kadar güç yapacağız. Yani 7 milyon veya 8 milyon güce ulaşabilir miyiz? Bilmiyorum ama yapmaya çalışacağım. Yapılamayacak bir şey değil çünkü birkaç ekipmanlarım da çok yüksek. Yani general geldi. İki gözümün çiçeği. Yani arkadaşlar şeyleri çoğaltmak için, yani general gücünü çoğaltmak için.